Merhabalar. Domates güzeli oldum. Domates güzeli kimdi bizde? Ayşen Gruda mıydı? Domates etkinliği var. Domates festivali etkinliği var. Bugün pazar. Ben kahraman etkinliğini seçtim. Belediye değişmiş. Çok hoşuma gitti. Belediyeyi güzelleştirmişler. Böyle her şey daha sanki tertipli, düzenli olmuş. Onu incelerken şey dikkatimi çekti. Bu, e, bu üç kahramana hiç önem vermemişim. Aslında onlar ekstradan asker veriyorlar. Hızlandırmayı, asker eğitim hızlandırmasını artırıyorlar. Hiç önemsememişim. Eğitim hızını arttırıyor. Bu da demek oluyor ki daha az hızlandırma kullanıyoruz. Burada da ekstradan askerler veriyor. Nasıl unutmuşum bilmiyorum. Şu çok önemli. Bunu bulabilsem, bir tane var elimde, kopyası yok. Beş kopya istiyor. Bu ejder kıyafeti çıkarırken çok önemli olacak. Ejder kristalini azaltıyor diyor. Ekipman üretim hızını artırıyor. Bu arada uzmanlığı sağ maviye fullledim ama şimdi on altı almak hala zor. Bu sezon niye böyle, ikinci sezon niye bu kadar böyle oldu anlamadım. Hasar yüzde yirmi dokuz nokta otuz dört ama şunu beş kere saldırarak aldım yani. Çok zor.
Evet. Olay bu işte. Yani videoya, videoyu kapatmak zorundayım. Bay bay.